Merhaba, ben rehber öğretmen Gülşah Bozdağ. Bugün sizlere uzaktan eğitimde verimli ders çalışma tekniklerini anlatacağım. Uzaktan eğitim yeni karşılaştığımız bir sistem ve bu sistemde sorumluluğun büyük bir kısmı öğrenciye düşmektedir. Bununla birlikte öğrencilerin sorumluluk bilinci ve dikkati ön plana çıkmaktadır. Peki uzaktan eğitimde nasıl ders çalışmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle çalışma ortamımız çok önemli. Çalıştığımız süre boyunca mekan yalnızca bize ait olmalı ve dikkatimizi dağıtacak unsurları azaltmalıyız. Örneğin ders esnasında içeriye annemiz, babamız veya kardeşimiz girmemeli. Online ders süresi boyunca tüm iletişim araçlarından uzaklaşarak yalnızca anlatılana odaklanmalıyız. Cep telefonu ve tablet gibi araçlar dikkatimizi dağıtacaktır. Ders esnasında bir şeyler yiyip içmemeliyiz. Sınıftaki gibi yalnızca dersi takip etmeliyiz. Çayımızı, kahvemizi ya da meyvemizi alıp ekran karşısına geçmemeliyiz. Online ders aralarında teneffüslerdeki gibi farklı aktivitelerde bulunmak zihnimizi dağılması açısından daha faydalı olacaktır. Günlük çalışma planımızı hazırlarken online ders saatlerini dikkate alarak hazırlamalı ve derse katılmaya özen göstermeliyiz. Online ders izlerken kısa notlar almak dersin kalıcılığı ve pekiştirilmesi açısından daha verimli olacaktır. Dersin bitiminde aldığımız notlardan da faydalanarak konu tekrarı yapmayı ihmal etmemeliyiz. Ardından bol soru çözümüyle birlikte konunun sürekliliğini sağlamalıyız. Unutmayın, bu süreci lehimize çevirmek bizim elimizde. İstikrarlı bir şekilde koyduğumuz hedefe ulaşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.